Arkadaşlar, bildiğiniz üzere Minecraft Premium çekilişi yapmıştık ve şimdi onun kazananını belirliyoruz arkadaşlar. Ee, bu Premium çekilişe on iki kişi katıldı. Ee, <clears throat> random nokta org'den e, şuradaki sayılardan kazananı belirleyeceğiz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. E, bunların sıra sıra katılmalarını belirttim arkadaşlar. İlk önce katılan veya en son katılan çok şanslı olacaktı veya ortadaki katılan belki. Yani şansa bağlı bir şey bu. random nokta org'ye güveniyoruz arkadaşlar. E, bu turlu olacak. İlk altı olacak, ilk dört olacak, ilk üç ve ilk ikiden kazananı buraya yazacağız arkadaşlar. Şans işi. E, kazanan hayırlı uğurlu olsun. Şimdi on iki kişi katılmış yarışmamıza başlıyoruz arkadaşlar. Hem
Arkadaşlar, arkadaşlar ama hani kazanamadım diye üzülmeyin. Biz bu canlı yayın şey
aynen haftada haftada iki kere olabilir.
yapacağız.
Her pazartesi olur, e, olabilir. Pazartesi cuma olabilir. Yani bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Yani her zaman olabilir. Pazartesi cuma büyük ihtimal. Başka türlü olmaz. Ama pazartesi cuma olur. E, fakat pazartesi cuma takip etmeye devam edin. Bütün günler takip edin ki başka videolarda izleyin. Şimdi on iki kişiden e, ve bir kişi en az var tabii ki de. on iki kişiden generate'e basıyoruz ve ilk çıkan on ikinci arkadaşlar. on ikinci Silim Baba. Silim Baba'yı buraya yazıyoruz. Evet, ikinciye geçiyoruz. Şöyle. Şimdi bakalım yine bir generate yapalım. İkinci arkadaşlar. İkinci de Alperen Adalar. Gördüğünüz üzere Alperen Adalar. Yine bir generate yapıyoruz. Altıncı arkadaşlar bakalım. Video Gamegnit. Hemen onu da yazalım. Pardon. Şöyle. Sayılar çok belli olacak çünkü. Ondan dolayı sıra sıra yazıyorum. Gamegnit. Evet. Dördüncü arkadaşlar. Generate'e basıyoruz. Sekiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sekizinci de Melih Gökçeoğlu. Melih Gökçeoğlu. Beşinciyi belirliyoruz şimdi arkadaşlar. Şöyle yine sekiz çıktı. Onu bir kere daha basıyoruz. on iki yine çıktı. Beşinci Atfos Minecraft. Hemen onu da yazıyoruz. Atfos Minecraft. Ve altıncı olarak da arkadaşlar Generate onuncu Play for Fun Games. Play for Fun Games. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere öbür tura çıkanlar bunlar: Silim Baba, Alperen Adalar, Vido Gamegnit, Melih Gökçeoğlu, Atfos Minecraft ve Play for Fun Games. Yani burada Emir Aybars eleniyor. Ee, Troll Gaming eleniyor. Şöyle. Egg Gamer eleniyor maalesef. Üzülü, üzülmeyin. Bir dahaki şanslarda deneyin çünkü her, her hafta veya haftada iki gün olacak arkadaşlar. Video Gaming Goleci çocuk eleniyor maalesef.
Aynen.
<clears throat> Ee, bakarsan ekran paylaşımına görebilirsin. Mustafa Kayardı maalesef eleniyor. Play for Fun Games çıkıyor. Haydar Özdemir eleniyor maalesef.
Selim Baba kalıyor bakalım. üç altı, evet. Şimdi bir kere daha yapacağız. Bu sefer altı kişi arkadaşlar. Şöyle altı kişiden. Evet. Generate'e basıyoruz. altıncı arkadaşlar Play for Fun Games bir öbürkü tura daha geçiyor. Play for Fun Games. Evet, gördüğünüz gibi bir öbürkü tura daha geçiyor Play for Fun Games. Yine basıyoruz Generate'e. beşinci Adfos Minecraft. Şu anlık böyle gidiyor çekilişimiz. Yine basıyoruz arkadaşlar. Dördüncü yine bir basalım. Dört, çünkü sıra sıra gidip geliyor. Böyle birkaç kere basalım. Şöyle bas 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 bastık, bakalım kaçıncı çıkacak. Beşinci çıktı, yine tekrarlıyorum. İkinci arkadaşlar Alperen Adalar. Alperen Adalar. Yine bir tekrarlıyorum. Üçüncü arkadaşlar Video Gameknit. <clears throat> Gördüğünüz üzere Gamek Knight. Evet arkadaşlar, dört kişi de çıktı. Melih Gökçeoğlu ve Selim Baba buradan elenmiş bulundu arkadaşlar. Şimdi dört kişiden ilk üçü belirleyeceğiz arkadaşlar. Şuradan üç, üç, ilk üç kişi, kişi çıkacak. altı kişiden dört kişi indirelim. Kazanmaya çok az kaldı. Bakalım kim kazanacak. Play for Fun Games mi? Atfos Minecraft mı? Alperen Adalar mı? Video Gameknit mi? Generate'e basalım. Bakalım. Dördüncü arkadaşlar Video Gameknit yine çıkıyor. Birinci Video Gameknight. Yine bir basalım. Birinci arkadaşlar Play for Fun Games yine şansını konuşturuyor. For Fun Games. Üçüncü ise bakalım kim olacak? Yine dördüncü çıktı. Bir kere daha tekrarlıyoruz. İkinci Atfos Minecraft arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Burada da Alperen Adalar geliyor.
Burada da Alperen Adalar'ı eliyoruz arkadaşlar ve bu ilk, ilk üçle final yapacağız arkadaşlar. Final değil de ilk ikiyi belirleyeceğiz. Şimdi şuradan ilk üçe indirelim.
Yine bir kişiye de.
Bir kişi eğlenecek, bakalım bu kim olacak. Üçü de çok şanslı. <clears throat> Final yerine kadar çıkabilirler. Basalım bakalım bakalım kaç çıkacak. İkinci numara Play for Fun Games finalde arkadaşlar. For Fun Games. Bir dakika sus. Evet arkadaşlar, ikincisi bakalım kim oluyor. Genelde basıyorum. Birinci arkadaşlar Video Gameknit. Burada da Atfos Minecraft eleniyor arkadaşlar. Tabii ki de üzülmeyin çünkü başka canlı yayınlarımızda daha çok olacak ee, çekilişler.
Daha çok şansınız var yani.
Aynen. İki kişi arasından şimdi maalesef üzülerek Atfos Minecraft eleniyor ve şimdi iki kişi arasından kazananı belirliyoruz arkadaşlar. İki kişi arasından. Genete basıyorum. Birinci çıktı. Birinci Play for Fun Games. Play for, for Fun Games'e en kısa sürede
Bize Ulaşmasını istiyoruz.
Bize ulaşmasını değil de biz ona Skype'tan ulaşacağız zaten. Bakalım Play for Fun Games'in Skype'ına Enes işte buymuş. Evet, şunu bir kopyalayalım. Skype'ımıza yazalım. Yani güvenin bize. Ee, ne olduğu da Skype'da ara bakalım. Evet, bu olması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle atalım. Ee, pardon. Ee, be-, tebrikler. Kazanan kişi.
Bir tane var.
Evet, iki tane var. Fakat hangisi olduğundan tam bir fikrim yok. Bunu yazalım. Tebrikler. İkisine de yazarız. Kazanan kişi sizsiniz. En kısa sürede
Bir de parantez içinde şey, Minecraft çekilişi yazalım.
en kısa sürede e, premium hesabınızı, tamam böyle yapacağım oğlum. Premium hesabınızı alabileceksiniz. Matrix the Game. Söyleme sonra. Matrix the Game. Evet arkadaşlar, şimdi bunu alalım. Bir kere daha kopyalayalım. Şöyle, pardon. Evet. Lan. Lan. Tamam, böyle kopyalansın. Seçimi kopyala. Yine bir pardon. Tamam arkadaşlar.
Bu arada bu arada ben Paper Please videosu atıyorum şu anda. yüzde elli beşte. Aslında daha önceden gelecekti bu video. Ama Eray abim şey, Semih'in kanaldan atılması üzerine şifreyi değiştirdi. Tam da ben atarken değiştirdiği için sıfırlandı yükleme.
Atılmadı. Semih kanaldan bu arada artık yok. Atılmadı. Ee, güvenmiyoruz artık ona. Evet arkadaşlar, gördüğünüz. Evet, inanmıyorsanız şöyle on ikiden yine bir yapalım bakın. on iki çıktı. altı çıktı. dokuz çıktı. üç çıktı. Yani her zaman değişiyor. İki kişiden de yapalım istiyorsanız. Şöyle. Her zaman bir çıkmaz. iki de çıkabilir. Siktir. iki de çıkıyor gördüğünüz üzere. Bu şans işi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, premium çekilişin sonuna geldik. Bir dahaki premium çekilişinde sizlerle görüşmek üzere. Ka- kazanan yine söylüyorum Play for Fun Games oldu. Bir dahaki premium çekilişinde görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.
Görüşürüz.